Merhaba, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kenarları dolgulu pizza yapalım. Kenarında dil peyniri kullandım. Çünkü dil peyniri kaşar peyniri gibi değil. Öyle çekince uzamaz fakat ağzınıza çok güzel dolgu, dolgulu halde gelir. Gördüğünüz gibi pizzalarımız büyük boy. Aile boyu pizzalar yaptım. E, dört hamur çıktı. Üçüyle pizza yaptım. Bir tanesiyle böyle soslu bir pide yaptım. Bu da çok güzel oluyor. Buzdolabı poşetiyle buzluğa alıyorum bunu ben. E, sahurlarınızda, kahvaltılarınızda çok güzel tost makinesini ısıtıp kullanabilirsiniz. Ben pizzadan dört hamur yaptım. Çünkü oğlumun siparişi var, arkadaşlar için yaptım. Siz e, bu ölçüyü kullanırsınız. Zaten açıklamalar kısmında ve videonun sonunda e, normal ölçüsünü verdim sizlere. Şimdi isterseniz hemen yapımına başlayalım. E, iki kilo unum var. Bunun ne kadar gittiğini size açıklamalar bölümünde yazacağım zaten. E, yumurtam var, şekerim, yaş maya, bir e, çay bardağı sıvı yağ, iki su bardağı sütüm var. Hemen yapımına başlayalım. İlk önce mayamızı koyalım. Üstüne şekerimizi. Ilık olacak tabii ki sütler. Normali bir su bardağı ölçüsü ama ben iki su bardağı kullandım. Dediğim gibi iki ölçü yaptım. Siz kalabalıksanız benim gibi iki ölçü yaparsınız, yoksa tek ölçü. Sıvı malzemeleri eklemeye devam edelim. bir çay bardağı sıvı yağ, iki yumurta, iki çorba kaşığı yoğurt, birkaç damla da limon damlatın. Bu hamurunuza çok güzel gevreklik ve yumuşaklık verecek. Mayayı da keskinleştirecek. Şimdi aldığı kadar un ilave edeceğiz. Unun arasına biraz tuz serpelim. Tuz iyice karışsın. Tekrar un ilave edelim. Bu arada bir su bardağı, iki su bardağı artık ununuzun aldığı kadar ılık su da ilave edeceğiz. Klasik kulak memesi kıvamında hamur elde edeceğiz. Birazcık çok hafif ele yapışır bir hamur olsun. O zaman daha yumuşak oluyor. Hamurumuz oldu. Güzelce yoğurduk. Gördüğünüz gibi lastik gibi oldu. Şimdi örtelim ve yarım saat kırk dakika kadar kabartması, kabarması için kenara alalım. Biz de bu arada sosumuzu yaparak pizzanın diğer işlemlerine devam edelim. İki tane domatesi rendeledim. İçine iki diş sarımsak, bir tatlı kaşığı biber salçası, gene bir çorba kaşığı dolusu kadar da domates salçası ilave edin. Bunu güzelce çırpacağız. Biraz toz biber, tuzumuzu da ilave edelim.
Yarım çay bardağı da sıvı yağla birlikte çırparız. Şimdi sosumuz hazır. Şöyle kıvamlı bir sos oluyor. Tuzunu siz kontrol edin, yine tadına bakın. Arzunuza göre tuz ilave edersiniz. Bütün malzemelerimizi hazırladık. Zeytin, mısır, yeşil biber, e, dil peyniri, sucuk, kaşar peyniri. Yani e, salamı pek sevmiyorum ben ama biraz salam ve pastırmam var. Sosis koymadım. Siz de evinizdeki hangi malzemeler varsa. Hamurumuzu gördünüz ne kadar güzel kabardı. Şimdi biraz mermere alıp bir iki yoğuralım. Havasını alalım. Gördüğünüz gibi hafif ele yapışıyor. Çok az el parmaklarınızın ucuyla aldığınız un bile hamuru toparlamaya yetecektir. E, hamurumuz çok güzel. Dominos pizza hamuru deniyor buna. Denemelisiniz. Hamur o kadar lezzetli ki yani Domino's pizzanın yanında e, hiç kalır bence. Mutlaka denemelisiniz. Hamuru ben gelişi güzel parçalara böldüm ama bu hamurdan dört büyük pizza çıkarttım. üç tanesini pizza yaptım. Bir tanesini başta söylediğim gibi e, kahvaltılık pide olarak buzluğuma kaldırdım. Bezeleri yaptıktan sonra üzerini örtelim. Onlar da biraz kabarsın. Benim şöyle bir tencerem var elektrikli. Pizza tavası deniyor. Ben bunda çok da lahmacun yapıyorum. Bir tanesini onda yapacağım. Böyle küçük pizza tepsileriyle fırına da atabilirsiniz. Hiç yoksa fark etmez, büyük kare fırın tepsisine hamurunuzu yayabilirsiniz. Şimdi ben hamuru elektrikli tavama alıyorum ve kenarlarını dil peyniriyle dolduracağım. Dil peyniri çok güzel, bahsettiğim gibi erimediği için direkt ağzınıza yumuşacık geliyor. Tam bir dolgu oluyor. Mozzarella kullanabilirsiniz. Benim mozzarella'm yoktu. Dil peyniri kullandım. Çok da gerek yok yani mozzarella'ya. Evinizde olan malzemelerle kaşar da koyabilirsiniz. Güzelce kenarlarını doldurup kapatalım. Evet, bütün kenarlarına iç dolgusu olarak dil peynirimizi yerleştirdik. Şimdi hazırladığımız sosu pizzamızın tabanına güzelce sürelim. Soslama işlemi bittikten sonra evinizde hangi malzeme varsa arkadaşlar, sucuk, salam, sosis, siz ve çocuklar hangisini seviyorsanız güzelce üzerine dizelim.
Pizzayı denerseniz inanın çok beğeneceksiniz. Ee, bir sürü pizza yaptım ben ama bu hamurdan sonra başka hiç başka tariflere bakmadım. Sadece bu hamurdan yapıyorum pizzalarımı. Ve her yiyen çok beğeniyor. Zaten iki ölçü yapmamın sebebi de <laughs> sipariş birazcık. Oğlumun arkadaşlarına bir tanesi gidecek. Evet, sırasıyla bütün malzemeleri dizelim. Zeytinimizi de serpelim. Üzerine de mısır çok şık duruyor. En üstünü de güzelce rendelediğimiz kaşarla kaplayalım. Büyük boy oldu pizzalarımız. Doyurucu ve çok lezzetli. Evet. Elektrikli tavam için pizzam hazır. Şimdi kapağını kapatacağım. Kısık ayarda pişmesini bekleyeceğiz. yirmi yirmi beş dakikaya pişti arkadaşlar. Sonuna doğru ayarını biraz açtım. Şimdi e, fırın tepsisi için bir tane daha hazırlıyorum. Bunu fırın tepsisinde yapacağım. Benim fırın tepsim yuvarlak, o yüzden yuvarlak yaptım. Siz kare de yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi elektrikli tavadaki pişmek üzere. Birazdan çıkartacağım. Bu da fırındaki. Fırındaki de pişti. Enfes gözüküyor. İnanın tadı da çok lezzetliydi.
What we do here is go back, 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 back.
Denerseniz hepinize şimdiden afiyet olsun diyorum. sekiz dilim çıktı zaten. Gayet de yeterli. Malzemelerini de size şu anda veriyorum. Açıklama kısmına da yazarım. Soslu pideden de yapmanızı tavsiye ederim. Dolaptan çıkardığınız zaman mis gibi aynı sıcağıyla duruyor. Bütün bu tariflerin tekrar gelmesini istiyorsanız bizi beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın lütfen. Hepiniz hoşça kalın, sağlıklı kalın inşallah. Hayırlı Ramazanlar, iyi akşamlar.